Evet arkadaşlar, e, bu uygulamamızda programlama ya ilk başlangıçta yapmış olduğumuz Merhaba Dünya uygulamasını Arduino ve mBlock e, versiyonunu yapacağız. E, Arduino kartlarıyla ilk e, programımız genellikle on üç nolu pine e, bağlı olan L E D'in e, bir saniye aralıklarla açılıp kapatılması şeklinde olmaktadır. E, bu uygulamayı mBlock programıyla yapacağız. Aynı zamanda da e, Arduino kartının, Arduino Uno kartının mBlock tarafından kullanılması ve driverların yüklenmesini bu videomuzda inceleyeceğiz. Bunun için öncelikle kartımızı bağlı olup olmadığını kontrol ettikten sonra şimdi kartın bağlantısını U S B portumuza yaptığımızda şu anda halihazırda ben de kayıtlı olarak COM on bir, dört, altı ve dokuz nolu COM portlar görünüyor. Bilgisayarım buna otomatik olarak işletim sistemi bu yeni takmış olduğum Arduino Uno kartını otomatik olarak yeni bir COM port, sanal port ataması yapacak. Tabii ki bunun için öncelikle driver'ın kurulması gerekiyor. Arduino sürücüsünü kur butonuna tıkladığımda hem e, klon hem de orijinal Arduino kartlar için e, gerekli olan driverlar e, mBlock programı ile e, gelmekte e, ve sürücü sıkıntısı yaşamadan e, kullanabilmekteyiz. Evet. E, şimdi az önceki olan e, COM portlar COM bir, dört, altı ve dokuzdu. COM sekiz e, portu e, yeni yüklenmiş olan e, Arduino kartım için işletim sistemi tarafından otomatik olarak atanan e, COM port oldu. E, bu COM portu seçiyorum. E, şimdi öncelikle e, Arduino kartımızı bilgisayarımıza bağladık ve seri porttan hangi COM porta bağlı ise e, bu seçimi e, yaptık. Yaptıktan sonra kartımızı seçiyoruz. Kullandığımız kart Arduino Uno kartı. Arduino Uno kartını seçtik. Ardından e, ilk programımıza başlayacağız. E, ilk programımızı yapabilmemiz için Bu uygulamayı e, robotlar bölümünden e, Arduino programını seçerek kod alanına, kodlama alanına e, gerekli olan kod bloklarını taşıyarak e, başlıyoruz. İlk uygulamamız Arduino programı e, kod bloğuyla başlıyor. E, ardından on üç nolu sayısal pine biz sürekli olarak bir yüksek bir de düşük olacak şekilde e, bu on üç nolu pini çalıştıracağız. Buradan dokuz nolu sayısal pini yüksek yap, e, kod bloğunu alıp bir saniye bekle kodunun altına yerleştiriyoruz. Ardından yine dokuz nolu sayısal pini değiştirerek on üç nolu sayısal pin yapıyoruz ve bu sefer de düşük komutunu ekliyoruz. Ardından düzenle menüsünden Arduino kipini seçiyoruz. İki farklı çalışma modunun olduğunu bahsetmiştik önceki videomuzda. Bu çalışma modlarını bir sonraki dersimizden itibaren inceleyeceğiz zaten. Arduino kipini seçtik ve bu yazmış olduğumuz kodun Arduino'nun anlayacağı şekle çevrildiğini sağ taraftaki alanda görmekteyiz. Normalde biz bu kodu yazarken şu görmüş olduğunuz Digital Write on üç bir, Digital Write on üç sıfır yap gibi C dilinde kullandığımız kodları kullanıyorduk. Ancak burada biz sadece kod bloklarını kullanarak sağ taraftaki gördüğümüz kodları görmeden ve bunları kullanmadan bu yapılan işi kod blokları ile yapmış olduk. Ardından yapmamız gereken işlem Arduino'ya yükle butonuna tıklamak. Bu sırada Arduino kartına bu yazmış olduğumuz kodlar derlenerek Arduino'nun anlayacağı dile çevriliyor ve Arduino kartımıza birazdan yüklenecek. Evet arkadaşlar, kodlar derlendi ve Arduino kartımızın program belleğine yazıldı. Burada kodların program belleğine yazılması demek Arduino kartını bilgisayara bağlı olmadan sadece beş voltluk bir enerji kaynağıyla istediğimiz herhangi bir noktada çalıştırabileceğimiz anlamına geliyor. Gördüğünüz üzere on üç nolu pine bağlı olan Led diyot bir saniye aralıklarla yanıp sönüyor. Bu örneği geliştirebilirsiniz. Bir saniye aralıkları sıfır beş ya da iki üç saniye gibi farklı değerler vererek farklı bir uygulama yapabilirsiniz.